Şamanizmin ortaya çıkışı son yıllarda yapılan araştırmalara göre Üst Paleolitik döneme kadar tarihlendirilebilmekte. Üst Paleolitik dönem sanatının gizemli yanlarından biri de mağaralara çizilmiş çok çeşitli hayvan resimlerinin arasına çizilen çizgisel ızgaralar, benekli çizgiler ve geometrik desenlerdir. Bu esrarengiz çizimlerin transa geçmiş şamanlarca resmedilen düşsel ürünler olduğu ileri sürülmekte. Şamanizmin tarihteki ana yurdunun Orta Asya Türkleri ve çevrelerindeki diğer halklar olduğu düşünülse de şamanizmin tarihte ilk ortaya çıkışını bilmek biraz zor. Türklerin kültüründe çok eski zamanlardan itibaren görülen şamanizm binlerce yıldır süregelen yolculuğunda tüm gelenek ve görenekleriyle halen devam etmekte. Şamanizm inancında ayin ve kutsal ritüelleri düzenleyen, tanrılar, ruhlar ve insanlar arasında aracılık yaparak bağlantı kuran insana şaman ya da kam denir. Şamanın amacı ruhlar alemiyle iletişimi sağlamak ve ruhların insanların kaderlerine olan etkisini arttırmak olarak nitelendirilmekte. Şaman kelimesinin kökeni hakkında pek çok görüş ayrılığı bulunsa da kelimenin büyücü, sihirbaz, kahin ya da rahip anlamlarıyla kullanıldığı bilinmekte. Şamanlar çoğunlukla erkeklerden seçilse de tarihte farklı ve ilk safhalarında kadın şamanlar da vardı. Hatta kimi araştırmacılar eski zamanlarda şamanlığın tamamıyla kadınlara ait bir sanat olduğunu savunmaktalar. Bu görüşlerin ise şamanların özel bir kıyafetleri olmadığı zamanlarda kadın kıyafeti giymesine ve saçlarının uzun olmasına bağlıyorlar. Şamanlar üç farklı yolla şamanlık mertebesine ulaşırlardı. İlki bu sanatın kalıtsal olarak yani babadan oğula geçmesiyle, ikincisi içten gelen bir çağrı ya ruhlar tarafından kişinin seçilmesiyle, üçüncüsü ise kişinin kendi isteği ya da klanın isteği doğrultusunda gerekli eğitimleri almasıyla. Fakat kişi her ne şekilde seçilirse seçilsin yalnızca esirme adı verilen rüya görme veya transa geçme ile ya da gelenekler adı verilen ruhların adlarını ve şamanların gizli öğretilerini öğrenerek sonunda şaman olurlardı. Tüm bu evrelerden geçen bir şamanın başlıca görevleri sayısızcaydı. En yüce tanrı olan Bay Ülgen adına düzenlenen törenleri yönetmek, gelecekten haber vermek, insanların dualarını öteki dünyadaki varlıklara, ruhlara ulaştırmak, insanlığın rahatsızlıklarını ve salgın hastalıkları tedavi etmek, klan üyeleri arasındaki anlaşmazlıkları düzenlemek, gerektiği durumlarda yağmur yağdırmak, arada kalmış ölülerin ruhlarını öteki dünyaya ulaştırmak gibi sayısız görevlerdi bunlar. Şaman kültürüne göre evren gök, yeryüzü ve yeraltı olmak üzere üç bölümden oluşmaktadır.
Evreni oluşturan bu bölümlere ait olan tanrılar, gökyüzüyle bağlantısı olan tanrılar ve ruhları, yer su tanrıları ve ruhları ve yeraltı ile bağlantılı olan tanrılar ve ruhları olmak üzere üçe ayrılırdı. Türkler genel olarak gökyüzüne ait olan ve tüm alemlerin sahibi olan gök tanrıya inanırlardı. Bu inanışa göre Tengri, Tengeri, Töngere, Tingir ya da Tangara diye adlandırılan bu büyük gök tanrının emrinde aşağı katmanlara mensup oğulları ya da kızları vardı. Şamanlar bu ulaklarla sıkı ilişki ve temas halindeydi. Evrende üst üste üç büyük katman veya bölge vardı. Bunlar merkezlerinden geçen bir eksenle birbirlerine bağlı oldukları için de birinden ötekine geçilebilirdi. Doğal olarak bu eksen bir açıklıktan, bir delikten geçer, tanrılar yeryüzüne, ölüler de yer altına bu delikten geçerek inerlerdi. Esrik şamanın ruhu da göğe ve yer altına yaptığı mistik yolculukta yine bu geçidi kullanırdı. Şamanlar genellikle çadırlarını da bu tasvirdeki gibi tasarlayıp kullanmışlardır. Kozmik dünyayı temsil eden çadırların ortasındaki bu direk, kozmik dünyanın ortasında yer alan göğün direğini simgelerdi. Ve çadırın üstündeki açıklık sayesinde şamanlar ve öteki alemdeki varlıklar bu üç dünya arasında gidip gelirlerdi. Şamanist ayinler genellikle gece ya da gün doğumundan önceki vakitlerde yapılırdı. Çünkü öteki dünyaya ait ruhlar genellikle gece vakitlerini sever, kendilerini ve hünerlerini karanlıkta sergilemeyi tercih ederlerdi. Türk şamanların törenlerinde ritüeller bazen kurban vererek bazen de kurbansız gerçekleştirilirdi. Fakat herhangi bir sunu olmadan bir tören gerçekleştirilmezdi. Kurban verilmeden yapılan ritüellere saçı denirdi. Saçı, içki, kımız, süt, yiyecek gibi sunuların mistik alanlara bırakılması yahut da saçılmasıyla gerçekleştirilirdi. Ritüellerde tanrılara sunulan kurban genellikle atlardı. Çünkü şaman atın ruhunu göğe kılavuzluk ederek Bay Ülgen'e ulaşmasını sağlardı. Özetle şamanizm Türklerde artık kaybolsa da dünyanın pek çok yerinde etkisini sürdürmektedir. Bu kadim inanç kimilerine göre boş bir inanç, kimilerine göre ise doğanın insanla bütünleşmesi olarak görülmektedir. Fakat her inanç gibi bu kadim inanç da gereken saygıyı hak etmektedir. Her hafta yayınladığımız videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kalın sağlıcakla.